yedinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yüz on üç cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa bin yüz otuz bir. Kitle iletişim araçlarının en önemli görevlerinden biri de kamuoyu oluşturmaktır. Aşağıdakilerden hangisi kamuoyu oluşturulmasına örnek gösterilemez? A. Kız çocuklarının okula gönderilmesiyle ilgili afişlerin hazırlanması. B. Televizyon programlarında organ bağışı ile ilgili haberlere yer verilmesi. C. Küçük çocuklar için çizgi filmlerin yayınlanması. D. Kan bağışı için televizyonlarda kampanyaların düzenlenmesi. Cevap C. İkinci televizyon başında geçirilen uzun süre, sorumlulukların yerine getirilmesinde aksaklıklara, dil gelişimi ve kullanımında sorunlara, anne, baba ile ilişkilerin bozulmasına ve sosyalleşmenin engellenmesine neden olmaktadır. Metne göre medya araçlarından televizyonun hangi özelliği üzerinde durulmuştur? A. Kamuoyu oluşturma işlevi gördüğü. B. Farklı kültürler hakkında bilgilerin edinilmesini sağladığı. C. İnsanları eğlendirmek için çeşitli yayınlar sunduğu. D. Bireyler arası ilişki ve etkileşimi azalttığı. Cevap D. Üçüncü bir medya çalışanının haber yaparken. I. İnsan hak ve özgürlüklerini korumak. iki. Mesleğini şahsi çıkarları için kullanmamak. üç. Farklı düşünce ve fikirlere saygılı olmak. Durumlarından hangilerini dikkate alması gerekmektedir? A. I V iki. B. I V üç. C. iki ve üç. D. I. iki ve üç. Cevap D. Dördüncü madde yirmi sekizinci basın hürdür, sansür edilemez. Devlet, basın ve haber alma hürriyetlerini sağlayacak tedbirleri alır. Bu madde ile aşağıdaki hak özgürlüklerden hangisi arasında bağlantı kurulabilir? A. Konut dokunulmazlığı hakkı. B. Düşünce ve ifade özgürlüğü. C. Sağlık hakkı. D. Yerleşme ve seyahat hürriyeti. Cevap B. Beşinci bir gazeteci, ünlü bir sporcunun tatilde izinsiz olarak fotoğraflarını çekmiş, ayrıca fotoğrafı kullanarak sporcunun kaza geçirdiği şeklinde yanlış bir haber yapmıştır. Bu gazeteci ile ilgili olarak I. Konut dokunulmazlığı. iki. Özel yaşamın gizliliği. üç. Doğru haber alma hakkı gibi durumlardan hangilerini ihlal ettiği söylenebilir? A. I V iki. B. I V üç. C. iki ve üç.
D. I, iki ve üç. Cevap C. altıncı üç çocuğu olan Menekşe Hanım, sabah izlediği televizyon programındaki bir haberin çocukların psikolojilerini olumsuz etkileyeceğinden endişelenmiştir. Menekşe Hanım bu konudaki rahatsızlığını ve şikayetini hangi kuruma iletmelidir? A. Sağlık Bakanlığı, B. Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü, C. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu, D. Kültür ve Turizm Bakanlığı. Cevap C. yedinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa yüz on üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.